Arkadaşlar herkese iyi akşamlar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Microsoft Power BI eğitiminde Excel Power Query konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Excel'in Power Query yani sorgu alanının arayüzünü biraz böyle tanıtmıştık. Bugünkü konumuz ise arkadaşlar farklı kaynaklardan çektiğimiz bazı tabloları Excel'in Power Query yani sorgu alanında sorguları birleştirmek olacak arkadaşlar. Bu aslında tamamen Excel üzerinde bildiğiniz o düşey ara mantığıyla ya da SQL'de bilmiş olduğunuz o join kavramıyla yani birebir işlem yapıyor. Onun gibi düşünün. Şimdi hiç vakit kaybetmeden bir örnek yapalım. Nasıl bir örnek yapalım biliyor musunuz? Şimdi elimizde bu Power Hastane tablosu mevcut ya. İsterseniz bunun kopyasını da alabilirsiniz. Bu ana tablo bozulmasın diyorsanız. <clears throat> Boş bir tane daha bir Excel sayfası açalım. Ctrl N'le. Şimdi amacım buradaki tabloyu parçalayıp farklı farklı yerlerde, yani bir Excel tablosunda, bir text tablosunda bunları barındırmak. <clears throat> Yani varsayımımız ne? Çektiğimiz kaynakların farklı farklı yerlerden. Mesela bir SQL veri tabanından ya da başka bir text dosyası olarak aldığımız ya da bir Excel dosyası aldığımız farklı sorguları birleştirmek. Bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi bir tane arka planda yeni bir Excel sayfası açtık arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şurayı kopyaladım. Buradaki Excel'e yapıştırdım. Şuradaki hasta adı ve soyadı kısmını sildim arkadaşlar. Sonra geri ana tabloma döndüm. Buradan da şuradaki alanı sildim. Yani elimdeki bir tabloda bir referans değeri olmak zorunda tabii ki. ID burada. Burada ad ve soyadı barındıran bir tane Excel dosyası. Şimdi bunu burada kaydedelim. Sonra geldim diğer Excel dosyası arkadaşlar. Bunu da farklı olarak kaydedeceğim. Ne diyelim? Diğer seçenekler masa üstüne 2 ismiyle kaydediyorum. Masa üstüne arkadaşlar. Kaydettim. Sonra bu bir de üçüncü olarak bir de text dosyası açalım. Onu nasıl açalım biliyor musunuz? Şurayı bir alayım ben tekrardan. Kopyaladım. Sayfa 2 burayı bir yapıştırdım. Şurayı bir sildim arkadaşlar. Bir tane not defteri açalım. Not defterine de arkadaşlar şuradaki alanı kopyaladım. Başlığını kopyalamadım. Buraya yapıştırdım. Yine Ctrl S ile bunu da 3 olarak masa üstüne kaydediyorum. Şimdi şu sayfa 2'yi sildim.
Sayfa 1'den de hasta telefonunu silelim arkadaşlar. Şimdi elimizde 3 tane tablo var. Bunlardan bir tanesi Excel, birinci Excel'imizde tuttuğumuz ad ve soyadı barındıran kısım. İkinci tablo buradaki 2 numaralı Excel. Burada TC'si, cinsiyeti, doğum tarihi ve maili tutuluyor. Ve üçüncü olarak da bir tane text dosyası. Orada da telefon numaraları tutuluyor arkadaşlar. Şimdi şurayı kapattım. Sonra tekrar arka planda bir tane Excel dosyası daha açalım. Sonra burayı da kapattım arkadaşlar. Boş bir Excel dosyasıyla karşı karşıya kaldık. Şimdi geldim veri kısmından ben bu sorguları çekmem gerekiyor. Dikkat ederseniz arka plandaki bütün dosyaları kapalı şu anda. Veri al dedim. Dosyadan çalışma kitabından şeklinde süreci başlatıyorum. Geldim masa üstüne. Benim ilk neydi arkadaşlar? Power Hastane. Bunu öncelikle bir çekelim bakalım. Dönüşüm yapıyor. Karşımıza küçük bir ekran çıkacak. Sayfa 1. Buradaki alanı veri dönüştürme olarak alıyorum. Query alanında buradaki alanı açtım arkadaşlar. Burada sadece neyimiz var? ID'miz, adımız ve soyadımız. Sol tarafta görmüş olduğunuz kapat ve hedefe yükle kısmına tıklıyorum. Ve sadece yalnızca bağlantı oluştur diyorum arkadaşlar ve tamama basıyorum. Bu artık arka planda bir bağlantı olarak gözükecek arkadaşlar. Şuradaki sorgular ve bağlantılar kısmına gelirseniz burada sayfa 1'in ve içeriğinin bu şekilde olduğunu görürsünüz. Şimdi ikinci bir sorgumu, yani 2 numaralı Excel'imi çekmek için yine dosyadan diyorum. Çalışma kitabından masaüstü ve 2 numaralı Excel'imi çekiyorum arkadaşlar. Bakın şimdi yine tekrar aynı alan. Ama burada ne var? TC, cinsiyet, doğum tarihi ve mailin olduğu bir alan var arkadaşlar. Yine referans alanımız ID olacak. Veri dönüştürme diyorum. Tekrar bir query daha açtı arkadaşlar. Yine geldim sol tarafa kapat ve hedefe yükle diyorum. Yalnızca bağlantı oluştur. Bağlantılar arka planda duruyor. Mesela 1 numaralı bağlantı ad ve soyadın olduğu, 2 numaralı bağlantı TC, cinsiyet, doğum tarihi ve mailin olduğu alan. Şimdi bir de benim üçüncü bir alanım vardı arkadaşlar. O da text dosyasıydı. Veri al diyorum. Dosya kısmından metin veya CSV. CSV arkadaşlar virgülle ayrılmış yapıdır. Mesela bazen açtığınız zaman Excel'i yüklediğinizde, text dosyasından yüklediğinizde karma karışık bir yapı karşınıza çıkar. Tek bir sütundan oluşur. Hatta metni sütunlara dönüştürle biz onları ayırmaya çalışırız. Aralarında virgüllerle ayrılma işlemi yapılır. Onlar CSV dosyasıdır. Şimdi dediğim gibi mesela internetten ya da JSON, PFD, veri tabanı nereden alırsanız alın. Ben sadece örnek yapmak için sadece bunu üçünü gösterdim. Geldim metin veya CSV arkadaşlar. 3 numaralı text dosyamı al diyorum ve 3. sorgumu da Power Query ekranına yükleyeceğim. Veri dönüştürme diyorum arkadaşlar.
Tekrar bir sorgu alanı bana açılacak. Yine kapat ve hedefe yükle. Bunlar bağlantı olarak kalsın arkadaşlar. Arka planda 3 adet bağlantımız şu anda aktif olarak duruyor. Eğer ana datadan herhangi bir veri değişikliği olursa buradaki sorguları da etkileyecektir. Şimdi sorgularımız tamamsa şuradaki kısma geliyorum arkadaşlar. Sorgular ve bağlantılardan sağ klik yaptım. Hatta çift tıklayalım. Direkt bize query alanını açsın. Şimdi ana datam buydu benim. Yani ana referans alacağım datam bu. Buradaki hasta ID'ye göre ad soyadım burada mevcut. Ve diğer tablolardan da ID'yi referans alarak getirecek bana. Bunun için ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz giriş sekmesinde arayüzü tanıtırken burayı geçtim. Yani es geçtim bu örneği yapmak için. Sorguları birleştir diyorum. Ve sorguları birleştir dediğimde arkadaşlar karşıma bir alan açılıyor. Şimdi buradan geldim. Öncelikle geçerli olan şu anda aktif olan bu. İkinci sorguyu çağıracağım yanına. O yüzden buraya tıklıyorum. Geldi ikinci sorgum burada. Daha sonra referans alacağım alanları buraya bildirmem gerekiyor. Bunlardan bir tanesi bu yukarıdaki tablodaki hasta ID. İkincisi de alttaki tablodaki hasta ID. Bakın altta zaten onay sekmesi geldi. Seçim ilk tablodaki 5000 satırdan 5000 tanesiyle eşleşiyor diyor. Soldan bir join işlemi gerçekleştireceğiz. Tamam deyince bakalım ne olacak. Bakın ne oldu arkadaşlar. Table diye bir sayfalar açıldı. Geldim. Şuradakilerin tamamını seçiyorum. Tamam dediğimde bakın. Hatta şuradaki hasta ID'yi kaldırayım ben. Satırı kaldır. Sütunu kaldır. Ne oldu? Hasta ID, ad soyad, TC'si, cinsiyeti, doğum tarihi ve mail adresi buraya geldi. Şimdi bir de benim üçüncü bir yapı getirmem gerekiyor. Bir de text dosyamda bunların neyi vardı? Telefon numaranın tutulduğu bir alan vardı. Geldim tekrar sorguları birleştir diyorum. Alt tarafa 3 numaralı yapıyı getirdim. Yukarıdan yine referans alacağım alanları birleştiriyorum. Soldan bir birleşim istedim. Tamam dedim ve üçüncü bir table açıldı. Buradaki kolon 1 değil, bizim işimiz kolon 2 ile kolon 1 tekrar hasta ID'yi getirecek. Çünkü text dosyasında başlık tanımlamadığımız için bunları kolon olarak görüyor. Tamam dedim arkadaşlar. Hatta şuraya da isim değiştirebiliriz. Telefon diyebiliriz. Bakın ne oldu? ID, hasta adı, soyadı, TC'si, cinsiyeti, doğum tarihi, maili ve telefonu. Yine tek bir referans alanından alarak, hani SQL'daki join işlemi vardı ya, yine belli bir alandan biz ilişkisel veri tabanı üzerinden referans gösterdiğimiz bir alanı karşılığında farklı tablolardan verileri getirebiliyorduk. Yine Excel içerisindeki düşey aradan bir referans alan vererek yine istediğimiz satırları karşımıza getiriyorduk arkadaşlar. Power Query aracılığıyla dediğim gibi text dosyası olabilir, Excel dosyası olabilir, SQL dosyası olabilir, farklı farklı Azure dosyası olabilir. Bunları farklı farklı sorgular şeklinde tanımlayıp query alanına daha sonra bu sorguları birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Birleştirme işleminden sonra kapat ve yükle kısmına tıkladığınızda arkadaşlar şuradaki alana bir gelsin. Bağlantılar. Bir saniye. Sorguyu tekrar bir açalım. Üçünü de açtı. Kapat ve yükle. Bir saniye. Mevcut bağlantı. Tablo olarak çekeceğim de o yüzden. Şurayı bir açsın. Heh. Nereden başlasın? Şuradaki alana tablo. İsterseniz pivot table olarak da çekebilirsiniz. Pivot chart olarak da çekebilirsiniz. Tamam'a tıkladığımda arkadaşlar dış veri alıyor ama alamadı. Neden alamadı? Sorgu 3'ü çağırdık çünkü. Özür diliyorum. Şurayı bir silelim. Yanlış sorguyu çağırdık. Hangisiydi? Şu muydu arkadaşlar? Bir bakalım. Tablo. Dış veriyi bir alsın tekrardan. Ne yaptı? Hasta ID'si, adı, soyadı, TC, cinsiyet, doğum tarihi, mail ve telefon numarasını bu şekilde farklı farklı alanlardan sorguları birleştirerek getirebiliyoruz arkadaşlar. Query alanında, yani Excel'in Power Query alanında sorgu birleştirme yapısının mantığı bu şekilde.